Tam mağaranın önüne doğru Resulullah'ın yüzüne doğru bevil yapıyor. İşemeye başladı. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebu Bekir levkâne yarak mâ fe'alâ. Seni görseydi dedi, böyle önünde dedi açıp işemezdi dedi. Anlasana görmüyor dedi. <laughs> Ebu Bekir o zaman yatıştı. Ya adam gelmiş mağarada böyle ya. Kapı açık. Böyle. Görmüyor melekler. Allah. Onun için Rabbim isterse korur, muhafaza eder. Ve ceale kelimetellezîne keferu süflâ. Allah kafirlerin davasını alçak etti. Ve kelimetullâhi el ulya. Allah'ın davası daima yüksek kaldı ve yüksek kalmaya devam edecektir. Evet. Allahu azizun. Allah büyük güç sahibidir. Hakimun, çok hikmetler sahibi. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 gün sonra ne yaptılar? Mağaradan ayrıldılar. Beklediler. O arada birisine develeri emanet etmiştiler. 3 gün sonra develeri dağın dibinde getir, orada buluşacağız dediler. O da getirdi. Kafirlerden idi fakat kafir de olsa sözüne güvenilen adamlar olabilir diyor. Öyle olursa o adamdan iş yapmak caizdir. Yani verdiği bir sözde durduğunu anlarsın. Bazı hacı hocalar var, adam ayaküstü dolandırıyor ya. Bazı böyle bir gavur oluyor, hiç sözünde duruyor yani. Bu tabii ki o gavurun dininin doğruluğuna, bu hocanın dininin bozukluğuna delalet etmez. Öyle düşünen kafir olur. Ama bu karakter diyorsunuz. Yani eski tabirle seciye. Yaratılış yani artık bazı huy. Bazı huylar, farklı huylar olabilir. Onun içindir ki böylece mağaradan indiler, yola girdiler. Şimdi bu hususta Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Babam Ebu Bekir'le annem, annesinin adı ne? Onu da diyebilirsiniz, 500 milyar param olsa veririm. Annesinin adı ne? Ebu Bekir'in hanımı kim? Ayşe annemizin annesi. Ümmü Ruman. Neymiş? Unutmayın bir daha. Ben bildim bileli diyor, onlar İslam dini üzereydiler. Her gün Resulullah bizim eve gelirdi. Sabah da gelirdi, akşam da gelirdi diyor. Ben çocukluğumda diyor Ayşe annemiz. Her gün Mekke devri.
Müslümanlar diyor belaya düçar kılınınca, yani muhasaraya alındılar, ablukaya alındılar, evlenilmeyecek, işte kız alınmayacak, verilmeyecek, ticaret yapamayacak, böyle sıkıntılar çekince Ebu Bekir radıyallahu anh Habeşistan'a hicret, Efendimiz izin verdi, Müslümanlar yola gitmişti. O da ben de kavuşayım bari diye Habeşistan'a doğru hicrete çıktı. Ebu Bekir evvela Habeşistan'a doğru yola çıktı radıyallahu anh. Sonra Medine'ye doğru deniz sahilini takip eden cihetten Mekke'ye 5 gecelik mesafede Berkül Gımat diye bir yer var. Oraya gelince Kureyş kabilesinin anlaşmalılarından efendim İbn-i Degine diye bir adam var. O kabilenin, bir kabilenin efendisi. Dedi ya Ebu Bekir nereye gidiyorsun dedi. Dedi esas gideceği yeri söylemedi. Müşrikler bize eziyet ediyorlar dedi. Ben de Mekke'den çıktım. Rabbime ibadet etmek istiyorum. Bakalım nereye gideceğim dedi. Öyle yola tuttum gidiyorum. Demedi Habeşistan. O dedi ki ya Ebu Bekir, senin gibi biri memleketten çıkmaz, çıkartılamaz. Sen muteber bir adamsın. Soylu şerefli bir adamsın. Sen en olmayacak şeyleri dahi elde ederek insanlara başkasının yanında bulamayacakları şeyleri verirsin. İyilik yollarına cömertçe harcarsın. Sıla-i rahim yaparsın. Acizlere efendim yardım edersin. Yüklerini çekersin. Misafir ağırlarsın. Efendim. Onun için de Allah seni zayi etmez. Ben senin hamin olacağım. Kureyş'te benim itibarım var. Dön dedi, Mekke'de sana ibadet izni alacağım. Döndü. İbn-i Tegine onunla beraber yolculuk yaptı. Mekke'ye döndükten sonra ikindi vakti Kureyş'in eşrafını topladı o İbn-i Tegine. Dedi ki Ebu Bekir gibi adam memleketinden çıkartılır mı dedi ya. Bu kadar cömert, hayır sahibi bir adam. Ne yapacaksınız? Bana eman vereceksiniz. Ebu Bekir'e dokunmayacaksınız. İbadet yapacak kendi evinde. Tamam dediler. Fakat dediler evinde ibadet yapsın. Namazı orada kılsın. Dilediği kadar Kur'an okusun. Yaptıklarını açıktan yapmasın. Yaparsa bize eziyet olur. Çünkü biz dediler kadınlarımızın ve oğullarımızın fitneye düşmesinden endişeleniyoruz. Şimdi doğruyu konuşan adam, doğru yapan adam, millet onu görüp de inanırsa diye gavurun işine gelmez. Münafığın işine gelmez. Ebu Bekir tamam dedi. Evine çekildi, ibadet etti, namazını gizli kıldı, işte Kur'an okudu, hep evinde okudu falan. Sonra aklına başka bir fikir geldi. Dedi ki evin önüne bir mescit yapayım dedi. Evin önüne bir mescit bina etti, namaza başladı orada, Kur'an okuyor. Müşriklerin kadınları, oğulları da onu görmek için izdiham yapıyorlar. Allah sevdirmiş herkese. Geliyorlar, onu dinliyorlar, Kur'an dinliyorlar. Çok da ağlayan bir zattı. Bir Kur'an okumaya başlıyordu, gözlerine malik olamıyordu. Başlıyordu hüngür hüngür ağlama. Görenler tesirleniyor.
Müşriklerden Kureyş eşrafının hanımları çocukları Müslüman olacak diye korkmaya başlayanlar İbn-i Degine'ye haber saldılar. Çağırdılar onu. O başka bir kabilenin reisi. Dediler ki ona, biz bak şöyle şöyle dedik, bu adam pazarlığı bozdu. Millet yani dinden çıkacak diyorlar. <laughs> Putları bırakacak. İbn-i Degine Ebu Bekir'e gel. Yahu dedi. Bak anlaşma yaptım. Senin için güvence aldım. Ya bununla yetinirsin, ben dedi sana verdiğim güvenceyi geri alıyorum. Çünkü bu sefer canına bir şey olsa ben ne yapacağım? Rezil olacağım Arapların içerisinde. Ben dedi Arapların bir adama güvence verdikten sonra efendim İbn-i Degine'nin emanı bozuldu, hainlik yapıldı ona demelerini istemem dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh, ben sana zimmetini iade ediyorum dedi. Allah'ın zimmetine razı oluyorum dedi. Ben Allah'ın güvencesindeyim dedi. O günlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bulunuyor. Müslümanlara dedi, şüphesiz bana sizin hicret yurdunuz gösterildi. Efendimiz buyurdu. Nereye hicret edildi? İki siyah taşlıklı arazinin arasında bulunan hurmalık bir yer. Neresi? Medine. Hicret edenler Medine'ye doğru yola çıktı. Habeşistan'a hicret edenler de haber aldı. Onlar da Medine'ye doğru geri dönmeye başladılar. Ebu Bekir radıyallahu anh tam yola çıkacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Biraz sabret, belki bana da izin verilir. Derken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yanında bulunan iki tane yük devesini 4 ay boyunca muhaylan ağacından düşen yapraklarla besledi. Develeri neyle beslemiş? Bir ağaç yapraklarıyla 4 ay develeri besledi. Tam diyor sıcak şiddetlendi, zeval vakti. Ebu Bekir evde otururken radıyallahu anh Resulullah geliyor dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Başını kapamış vaziyette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Ama hiç geldiği saat değildi. Ebu Bekir dedi radıyallahu anh, anam babam sana feda olsun. Nereden icap etti? Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, ben dedi hicret izni aldım. Ben de gelebilir miyim? Gelebilirsin. Önce Ebu Bekir dedi ki radıyallahu anh, yanındakileri dışarı çıkar dedi Efendimiz Ebu Bekir'e. Dedi ki anam babam sana feda olsun dedi. Bunlar Ayşe var, kız kardeşi Esma var, yabancı yok, çıkartmayalım dedi. Tamam o zaman dursunlar dedi. Tedbire bak, çocukları bile, çünkü çocuktan al haberi derler. Bana Mekke'den çıkma izni verildi. Tamam ya Resulallah dedi. Bana da müsaade var mı? Var. Efendim, Ebu Bekir diyor o zaman ağlamaya başladı radıyallahu anh. Sevinçten diyor kimsenin ağladığını o zamana kadar görmemiştim. Ayşe annemiz küçük çocuk sevinçten ağladı diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh şu iki yük devesinden dedi birini alıver. Resulullah dedi paramla olursa alırım dedi. İki deveyi süratli bir şekilde yola hazırladık diyor. Bir torbanın içerisine azıklar koyduk. Ebu Bekir'in kızı Esma annemiz baktı ki azık torbasının ağzı açık kaldı. Dökülecek yolda kemerinden bir parça kesti. Onunla torbanın ağzını bağladı. Onun için Esma validemizin lakabı nedir? Zâtün nitâkayn, iki kemer sahibi. Bir oraya kemer bağladı bir.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh Sevr Dağı'ndaki mağaraya gittiler. Kardeşim Abdullah diyor, onların yanında geceliyordu. Geceleri Abdullah mağaraya gidiyor. O zaman çok fetanetli, zeki bir genç çocuktu. Seher vakti de onların yanından ayrılıp Mekke'ye geceliyor. Sabahleyin evden çıkarken Mekke'de yatmış gibi çıkıyor. Kimsenin dikkatini çekmiyor. Orada Mekke'de ne konuşuyorlar, ne hile tuzaklar kuruyorlar. O onların hepsini dolaşıyor, küçük çocuk. Hepsini kavruyor, karanlık ortalığı şiddetle bürüdüğü zaman gidiyor haberleri Resulullah'la Ebu Bekir'e sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh götürüyor. Ebu Bekir'in azatlısı Amir İbni Füheyre. O da koyunlar otarıyor. Ebu Bekir'in koyunları var. Sabah akşam sağılabilen bir koyunu saklıyor. Yatsı vaktinden bir saat geçince koyunu onların yanına getiriyor. Onlar da sağıp koyunun sütünden içiyorlar. Taze süt. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gece karanlığının kaybolması yaklaşınca Amir İbni Füheyre mağaranın önüne gelip koyuna sesleniyor. Koyunu geri alıyor. 3 gece hep böyle devam ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir Mekke'den çıkmadan Benüddil kabilesinden Abdullah İbni Üreykıt adında çok mahir, yol bilen rehberi parayla tuttular. Ona dediler ki, üçüncü gecenin sabahında binek develerimizi getir. O da onlarla beraber yola çıktı. Usfan diye var, tabelalarda yazar Medine'ye giderken. Usfan'ın alt tarafında kalan sahil yolu denize doğru. O yoldan onları götürmeye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e de yanında bulunan emanetleri teslim edinceye kadar sen sakın yola çıkma. Bir emanet varken yola çıkma. Hepsini sahibine ver, öyle hicrete çık diye emretmişti. Efendim, şimdi hicret kafilesi Müdlic oğullarının sınırından geçtiği sırada Kureyş kafirlerinin elçileri Mekke'ye geldiler. Dediler ki Resulullah ve Ebu Bekir sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh bunları öldüren veya esir alana 100 develik mükafat verilecek. Suraka İbni Cu'şum sonra Müslüman oldu radıyallahu anh. Bu diyor ki ben bu parayı duyunca 100 tane deve, o zaman bir tane devesi olan zengin efendim, baktım bunu ben başkasına kaptırmayayım diye. O arada bir adam var orada mecliste otururken dedi ki adam, ya dedi şuradan biraz önce sahil yolunda bazı karartılar gördüm. Muhammed ve arkadaşları olabilirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben anladım diyor, onlardır ama dedim ki onlar olmaz dedi. O kayıplarını aramak için birileri yola çıkmıştı dedim. Sen onları görmüşsün falan. Niye diyor kimse peşime gelmesin de 100 deveyi ben alayım diye. Düştüm peşlerine.
Bir müddet bekledim ki diyor şey yapmasın, fitne çıkmasın, kimse beni takip etmesin. Kalkıp eve girdim diyor. Cariyeme dedim ki atımı çıkar yüksek bir tepenin ardında onu benim için beklet. Ata bindiğimi de kimse görmesin. Büyük para. Hemen mızrağımı alıp diyor evin arkasından çıktım diyor. Uzaktan görenler mızrağın parıltısını görüp de peşime düşmesinler veyahut da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem falan kaçmasın diye mızrağın diyor altını yere soktum diyor. Üst kısmını da aşağıda tutuyorum diyor. Atımın yanına öyle geldim, bindim, dört nala atı sürdüm. Tam yaklaştım, atım tökezlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşınca attan düştüm diyor. Hemen kalkıp elimi ok kabının içine uzattım. Fal kalemlerimi çıkarttım. Cahiliyet devrinde hep ne yaparlardı? Kalemler böyle var, fal atarlar. O fala göre efendim hareket edecekler. Zarar verebilecek miyim bunlara, veremeyecek miyim diye fal baktım. Falda istemediğim şey çıktı. Yani sen bunlara zarar veremeyeceksin. Ben yine atıma binip fal oklarına isyan ederek, yani fala uymadım diyor. Atımı dört nala kaldırdım. At beni o kadar yaklaştırdı ki diyor, Resulullah'ın Kur'an okuduğunu işittim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar yaklaştım, sessiz okuyor. Resulullah diyor sağa sola hiç bakmıyor. Hiç şey yok onda. Ne dedim demin mağarada da hiçbir yerde. Telaş, panik, Mevla ile devamlı beraber.